Kamerayı yakma abi, dikkat et.
Yağ da aslında biraz sürelim de.
Sür ya, bir şey olmaz. Ya değil de ben ona gaz süreceğim.
Ya, gaz daha iyi. Mazot, gaz. Mazot daha da güzel.
Ben hep gaz kullanıyorum şeylerde.
Şu hızlarını yükseltebiliriz sonradan da.
Şimdi yükseltme şimdi ya.
Ha, bir dakika. Bakayım şuradan ayarladım. Ha. Evet, G0'lar hızlandı şimdi.
Makine hızlandı.
G0'ları, şu dalmaları da mani yapabiliriz birazdan.
Çünkü biraz yalnız şey yapayım.
O ne oluyor öyle? Sen bu yüzden bir tane mi aldın?
He.
E deme demiş bu adam kırarsa ne yapacağız? <laughs>
Kırmayacaksın işte. Kırarsan bir daha gideceğim.
Kaç lira aldın ki onu?
30 milyon. Makineden pahalı.
İyiymiş ama.
Bunlar büyüklerden daha pahalı, inceler.
Tabii inceler pahalıdır.
Aynı çocuk ayakkabısı gibi düşün.
Pahalısız.
Ama pahalı onlar değil mi?
Bak benim getirdiğimin sesine bak, bir de bu çakının sesine bak.
Bu daha güzel kesiyor değil mi?
He? Onun sesi daha hoş.
Onları yapar mı bunu?
Onlar fazla ince yapmıyor ama bu özel yaptırdılar mı fazlalık yapıyorlar da bir sorarım yine. Ama bu da işini görür sen hani.
Biraz ses yapsın ya, ne yaptığını anlayalım.
He?
<laughs> Biraz da ses yapsın, ne yaptığını anlayalım.
Ya zaten bu çakı sesi. Yani motorlar çok sessiz çalışıyor.
Hmm.
Öbürlerinden onda bir daha sessiz. Hava soğutmalardan.
Havalar çok ses yapıyor ya.
O fan sesi çok yapar. Bir de bunun gövde komple çelik. Paslanmaz çeliktir. Ne yaptın bizim Gamze'yi?
Bırak bırak, bir şey yapma.
Gamze nerede Gamze? Ya Gamze.
Emin abiye verdim.
Kaybetmeyin ilk numunemizi.
Neyi?
İlk numunemizi kaybetmeyin. Makineye yapıştıralım onu.
Onu çerçeveletelim.
Makineye yapıştıralım. <laughs> Gerçi istihdam yapıştırılıyor da.